Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoda gördüğüm böyle bir oyun varmış Roblox'ta ve ben bunu Roblox'ta aratmak istedim. Çünkü kendi telefonumda Roblox'ta bir hesap açamıyorum. Hesaba giremiyorum. Neyse, sizlerle birlikte bakalım. Tamam. Tamam arkadaşlar, ben zaten yazmıştım buraya, bakalım neymiş. Ha. Onun. Bu şey de olabilir arkadaşlar. Bir dakika, hızlıca geri çekildim. Ya kendimi tokatlayacağım. Ben niye böyle video çektim? Amk kaçtı oğlum? Kaçtı bu, kaçtı? Tamam, 13 13 13. Evet arkadaşlar, 13 hoş geldiniz. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı size göstereyim mi? Durun, bir WhatsApp girmem lazım hızlıca. Anana vardır, kaşındım. Ve arkadaşlar dün doğum günümdü, tamam. Şimdi bunu nasıl yapıyorum gösteriyorum. Burada şimdi bir tane istediğiniz emojiyi koyun. Ben bunu koyacağım. Ondan sonra alt tire çekin. Böyle. Bir daha dur anana nerede lan o? Tamam, öyle yaptık. Bir tane daha alt tire. Şöyle şöyle aldı. Bakın. Bu kadar basit. Tamam neyse. Şimdi geri gidiyoruz. Orası bu yanında da gidiyor. Gitsek mi gitmesek mi vallahi ya. O ne lan? Ben çok da. Granny fragmanı bu, bir dakika. Ne? Aman oğlum, motivasyon müziği ne koyayım bu. Aha. <laughs> Bu sefer bakacağız, bekleyin şunu dur. Geldim. Ama niye bu? Dur dur dur, kaçıyorum. O kadar kaçtım ki. Başka bir şey geldim. Arkadaşlar dün bana telefonum kapandı. Dün değil de o günün dünü kapandı telefonum. Çünkü bu telefon yurt dışı olduğu için. Şimdi ben bu telefonu açtırdım, yani dün açtırdım. Şimdi bu SIM 2'ye geçti arkadaşlar. Normalde benimki SIM 1'di. SIM 2'ye geçince artık internetim daha çok azaldı. Yani bu şey var ya, durum anana. Bak şuradaki şey var ya, gösteriyorum. O daha çok azalıyor. Yani bu SIM 2'de mi bir şey var? Allah'ım. Ulan öleceğim. Tamam bir dakika bir durun. Neyse kamera durun lan, kamerayla mı göstersem oyunu? Öyle değil lan gerizekalı, beni göstereceğiz. Selam. <laughs> Dün doğum günümdü arkadaşlar. Bir doğum günü kutlu olsun olurum. Oğlum benim gözlerim ne sanki yaşlı gibi baksana. Neyse durun bir geliyorum. Dönüyorum. Allah!
Durun. Hızlıca bakalım o oyuna. Oğlum nasıl yapıyorum burada? Dur şimdi arkadan annem falan gelecek. Meltem iyi hadi. Ne oluyor lan? Ya dur. Dur. Allah. Bu değil. Burada da tralala tralala var. Ben bir ara neredeydi o? Akarkere kurk. Aha. Bu çok değişik bir şey arkadaşlar. Göstermiyorum. Durun. Evet arkadaşlar, şimdi buraya notlarım çalanı da göstereyim size bir dur. Tamam arkadaşlar, şimdi ben bu oyuna girdim. Daha sabah. Girdim baktım. Burada Team Cheese vardı. Bir anda baktım. İki tane Coco Fanta ile Phantom kaldı. Ama niye böyle oldu bilmiyorum ki. Oo, durun. Geldim. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Ben durdum, kapatacak şimdi. Evet, rastgele girdim bir tane sunucuya, bakıyorum. Yani neden çalındı bilmiyorum. Oo bir dakika, bu kim bu kim bu kim? Peçlik zamanı. Ananı sikeyim. Bizim üst kattan da her şey düşüyor beyler. Şöyle. Oğlum mouse'u döndüremiyorum ki ya. Dur ananı. Lan kes ananı. Lan dur. Birkaç saniye. Bi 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 bi. Şaka şaka. Tamam şimdi bu oyun, benim dediğim oyuna gireceğiz. Bir baktım ne diye. Valla çok çok değişik bir şey. Tok tok. Ne oluyor lan bak. Dur. Mouse mouse mouse. Tamam. Bir daha şey oynayalım. Arkadaş bir daha oynayacağız ama bakalım. Gelin buraya notlar şunları. Dop dobi dobi. T T T sahur. Buraya do da d d d d Los Orcalos. Arkadaşlar ben de Los Orcalos vardı bu arada. İnanmıyorsanız. Göstereceğim size. Kafama koydum ama. Bana döndü. Bana döndü. Döndü. Hayır. Fotoğrafına da. Tamam böyle bakın. Ha, inanmıyorsanız göstereyim. Bak inanmıyorsanız gösteriyorum. Ben de Los Orcalos bir iki tane tralala tralala vardı. Bak nereye gösteriyorum.
Bakın vallahi vardı. İşte bir de bu vardı ve şu da vardı. Ama çalınmış. Ya çalınmış ya satılmış. Ulan oğlum. Abim vallahi bu hesaba girmediyse ben şerefsizim kanka. Ben şerefsizim kanka girmediyse. Vallahi girmiş. Neyse arkadaşlar, şimdi o sunucuya oyuna bakacağız şimdi. Ben bir girmiştim neymiş bu diye. O ne lan? Ne diyorsun lan? Efendim hayatım, bir saniye bak. Ne diyorsun lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu... O ne lan? Buna yok evrimi. Oğlu. Ananı. Ya ne yapıyorum? Arkadaşlar böyle bir klavye gördünüz mü? Mide bulantıcı. Vallahi. Ne sürüyorsun ne koyayım buraya? Her taraf yağlı olmuş. Ulan AMK sen bir bak. Evet bu da böyle daha... Lan bu şey. Neydi bunun adı? Beyler adını unuttum bunun. Dur bakayım şunun bir şuna iki kez tıklayayım. Şşş, kara gergedan. Neyse şimdi. Neyse artık bu oyuna geçeceğiz. Merak ettim, bakıyoruz. Durun, dur, dur. Evet. Evet böyle bir şey. Lan dur. Telefon düştü. Evet. Kayıyorum. Böyle bir şeydi. Girelim bakalım. Bismillah arkadaş. Yani ne çıkabilir bilmiyorum. Biraz. Oo, güzel bir müzik. Bum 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 bum. Güzel şarkı. Anam. Reklam değildi. Bir etrafımıza bakalım ne var. Wow, çok büyük bir... Aa, ev var, ev var, ev var, ev var. Girelim. Bu arada arkadaşlar kamera... Hızlı koşmam yok. Her oyunda böyle oluyor arada sırada. Aman oğlum ne çekiyorsunuz? Oğlum bu ne? Ya Allah! Dur, dur boş verin. Bakalım etrafa neler var. O ne lan? Arkadaşlar o ne lan? Evet ne arkadaşlar ne olduğunu anladım. Bir dakika şimdi şuradan bir Google açalım. Bir dakika şurayı dur. Çeviri. Çeviri. F dedi ananı. Evet tamam. Şimdi F ne demek onu merak ettim ben. Dur lan. Fere.
He, tamam tamam, anladım anladım. Bir yerlerde bir şeyler çekiyorlar. Anladım arkadaşlar, artık anladım. Bir daha yazın. Oğlum anladım artık ne oldu. Bak nereye gösteriyorum. Neyse kendime yazsın biraz. Yalnız kulaklık kafamda hiçbir şey çalmıyor. Dur bir tane video açalım. Ki dur. Ki A Ki A Evet. Hangot tamam. <laughs> Başka halleri de var. Ne? Ne diyor? Bu ne? Woo! Çınar Eksi. Oğlum gözlerim yaşlandı şu amık kamerasına. What the? Cennet kapısı açıldı. Oo, <laughs> ne kadar korkunç lan. Allah mı? Siz. Tamam. Rukiye ayakları basıyor. Tamam. Bunları daha sonraki bölümlere bakacağız arkadaşlar. Ne? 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 Jonke güncelle eşcinsel. Eşcinsel ne demek lan? Bir dakika. Durun. Eşcinsel ne de? Ah tamam, ne demek? Ne demekmiş? Sözcük eşcinsel. Ne demek olduğunu... Aa, şimdi anladım ne demek olduğunu. Evet arkadaşlar, anladım. Anladım. Vallahi aslında gay çıktı yani. Oo çok kötü. Neyse. Şimdi ücretsiz <laughs> Oğlum eleştirilirse düşünsene lan, eleştiriliyormuşum. Li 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 li. Ananı sikeyim. Ses duydum beyler. Durun bir dakika, geliyorum.
Evet. Ya vlog arkadaşlar, pazar günü galiba kamera gelecek. Yani daha daha iyi video çekeceğiz. Kamerayı burada tutacağım. Pum. <laughs> Acaba nasıl bir video olacak? Tabii kamera gelirse, neyse. Videomuz bitti. Allah! İyi misiniz? Çaresizlik.